Gökçeada'dayız. Tepeden kuş bakışı Gökçeada ve Erkan. <laughs> Daha açmamışlar herhalde. Şey, bir lirayla buradan bakılıyor. Sen bak. Odun ateşinde çay var gibi burada. Tepeköy, Pınarbaşı, Çınaraltı, Karadut. Ee, her tarafta <laughs> keçilerin gübreleri var. Doğal bir yaşam. Keçilerin sesi, çamları görmek çok dik. Dün orada keçiler vardı. Gökçeada'yı görmemiştik. Burada oğlumuzun arkadaşının ailesinin İspilya isimli, bu yörenin eski adı İspilya'ymış. Ee, restoranı var. Onun bahçesinde konakladık. Çadırı açmadan kaldık. Birazdan e, bizi kahvaltıya davet ettiler. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Sıcak konukseverliklerini, güler yüzlerini ne? <laughs> Memnun kaldık. O kadar rüzgar var ki rüzgarın sesi duyuluyordur herhalde. Ee, aşağıda da e, çınar ağacı var. Koruma altına alınmış. Videoyu kapatmadan, gerçi su dolduranlar falan vardı orada ama bir orayı görelim. Kaç yaşında yazıyordu? altı yüz yirmi beş mi? beş altı tane e, adada bunun gibi çınar varmış. Ha bu arada güneş enerji panelleriyle kendi elektriklerini üretiyorlar. Gökçeada. Evet, çınar bu. Yakınına gidelim. Koruma altına alınmış.
Yine kelebekler besleniyor. Bu görüntü çok hoşuma gitmişti. Çekmiştim minik bir video. Hemen ona selam vermeden geçmek istemiyorum. Günaydın kelebek. Günaydın arı. Günaydın arı. Kocaman arılar da var. Çok da yanaşmayayım. Şöyle ama. Oo, aman Allah'ım bakınız. E, tabii çeşit çeşit ama benim şu görüntü daha hoşuma gidiyor. Burada bolca var. Dikenli bir çiçek. Ama balı o kadar güzel fazla ki demek ki bütün böcek, çiçek, kelebek zarar vermeden kimse birbirine zarar vermiyor. Ne çiçeğin dikeni kelebeğe ne arı birlikte e, yerken kelebeğe zarar vermiyor. Bir arada yaşıyorlar. Demek ki zor bir şey değil. Tıpkı bu adada da e, Rum köyleri var. Halen e, geleneklerini yaşatıyorlarmış. Oraları da göreceğiz bugün. Gün içerisinde Türkler ve Rumlar birlikte yaşıyorlar. Bu ada e, büyük. Evet, çınar. Bu anıt çınarların ve Pınarbaşı bölgesinin çevre düzenlenmesi beşinci Komando Alay Komutanlığı'nca Haziran iki bin dört yılında yapılmış. Bu çınar ağacı iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'nun altıncı maddesi kapsamında korunması gerekli anıt ağaçtır. Gökçeada'nın değişik bölgelerinde bu kapsamda altı adet çınar ağacı bulunmaktadır. Yapılan son incelemeye göre bu anıt ağacın yaşının altı yüz yirmi beş olduğu tahmin edilmektedir. Diğer anıt ağaçlar Çınarlı, Eski Bademli, Zeytinliköy, Tepeköy ve Dereköy'de bulunmaktadır. Bu ağaçlardan üç tanesinin dört yüz yaşında, iki tanesinin ise yüz yetmiş beş yaşında olduğu tahmin edilmektedir. Anıt çınar ağacına hamak kurmak, tırmanmak, duvar diplerine ateş yakmak kesinlikle yasaktır. O kadar güzel kokuyor ki. Çok değerlisin. altı yüz yirmi beş yaşında ne demek? Bizden daha çok. Ne kadar sabırlılar. O kadar yıl aynı yerde. Biz bir yerde durunca sıkılıp hadi yer değiştiriyoruz, geziyoruz. Yani hareket halindeyiz. Bence onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Şuraya bakar mısın? Ne kadar güzel.
Burada su dolduruyorlar. Su bayağı soğuk.
Bu karşıda sarı binalar var.
Görüldüğü üzere.
He.
He.
Yok, beş yüz Levent'in bu tarafta da karşıda binalar var.
Karşı, ha ha tamam.
Güzeltepe.
Güzeltepe.
Ha, ben oradayım.
Kolay gelsin.
Oğlan da Güzeltepe'de.
Merhaba.
İşte oradan geri git yeni bir şey yapıldı. Ali Beyköy Konakları büyük bir site yapıldı.
Evet.
Oğlanlar orada oturuyor benim de. Çıkacaklar ise evi satıldı.
Ben, ben de Güzeltepe'deyim işte.
Kira.
Ha.
Ya, aynı Güzeltepe Mahallesi diye geçiyor zaten orası da.
Ee, tanıdık çıktık akraba.
beşinci Levent olmuş ama. Evet.
Ben oradayım ben işte orada şeyde bile daha önce Balkan'ın oturuyorduk.
Orada odun ateşinde çay yapıyorlar, piknik.
Evlendikten sonra oradan verdiler. Sarı binalar var da ona aşağıda.
Oradan mı?
Bir de şey var aşağıda bir Hazreti Kapı Camisi var.
Çok güzel. Ya biz bu yola çıkmadan önce e,
Onun meydandayım. İş tarafı da ayrı.
Ben bu oğlanlar kirada işte öğrenci bir oturuyorlardı.
dedik ki yani çıkalım, dolaşalım. E, karavana devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz ona karar verelim. Sonra da e,
Ben ondan sonra geldim.
hani hah burada biz yaşayabiliriz dediğimizde orada önce karavanla uzun süre yaşayalım. E, sonra e, belki oradan ev alalım gibi bir böyle düşüncemiz de oldu. Tabii bunun kriteri, yani bunu, bizi e, bunu düşündüren neydi? Biz e, kö, e, köyü seviyoruz. Köy derken doğal, bozulmamış, insanı, e, sıcak dostlukları, e, onu aradığımız o komşulukları, e, hani aynı apartmanda yaşıyorsunuz. Kimse birbirinden habersiz. E, işte Yeniköy konakları dedi. Oğullarımız şu anda İstanbul'da okuyorlar. Yani gidiyorsun, geliyorsun, giriyorsun, çıkıyorsun. Yan komşu kim? Çocukları var mı? Ne yapıyorlar? Ha, çok önemli değil ama bir kere bile yüzlerini görmüyorsun. Ee, böyle olmamalı. Ee, bu karavan boyunca hiç yalnız kalmadık. Yani tanıdık olmasa işte şimdi çeşme başı sohbeti <laughs> yapıyor eşim gibi. Bilmiyorum. Bakalım. Belki tüm karavanla olan yolculuklar bu nedenle başlıyor. Ee, bu şekilde de güzel. Ee, evet, tekrar şu güzelim manzaraya doğru geliyorum.
Gökçeada. Daha açmamışlar. Biz birazdan İspilya'da kahvaltı yapacağız. Şu manzaranın eşliğinde ve güzel sohbetler eşliğinde. Daha video çekeceğim. Görünüyor. Şimdilik hoşça kalın.